Oh bak elimize. Oh.
Şu anda video.
Ay gebertirim seni.
Oğlum.
Neyse.
Oğlum ne yapıyorsun?
Oh.
Ah, ah.
Oh.
Hadi şuna.
Öpürlüğünde vur vur vur, tamam mı?
Ay. <laughs> Gözün orada şeylere kaldı.
<laughs>
Ay.
Artık ben abla artık ben mantıyı böyle yiyeceğim bak.
Al. Al elini al. <laughs> Al elini al. <laughs> Diklenmezse bu çocuk yiyor. Al.
Güzel. Nerede salata yemiyor bebeğim?
Dur dur.
Salata yemiyor İlayda.
Yiyeceğim ben.
İstemez.
Osman. Ay anne kurtarın beni.
Merve ablanın üstüne sür oğlum. Merve ablanın saçına sür. Alkış. <laughs>
Ay. Hadi al bunu. Hadi al.
Osman kamera nasıl?
Oh. Osman mama yiyor.
Vallahi
Alkış.
Alkış. Osman mama yedi. Oo.
Akıllı çocuk.
Alkış. Artık her yemek
Osman çirkin yap.
Ben bunu yerim ya. Alkış. Osman çirkin oldu. Alkış.
Arkadaşım varım.
Oh. Oh.
Merve. Alkış. Zaman çek geçsin biraz. <laughs> Üzerine gideni görme.
Alkış. Bravo, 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 bravo.
Çirkin.
Çirkin.
Öpücük at, öpücük at.
Bye bye.
Osman ıslık.
Bağırma.
Islık. Islık.
Çal hadi ıslık çal. Islık çal.
Oğlum ıslık benim. Islık.
Ay, bakın tamam, tamam.
Tamam hadi mama ye mama.
Abla bizde kim arıyor?
Mama.
Bilgisayarda kim arıyor?
Oley. Alkış.
Bay bay yap hadi. Bay bay yap da kapatalım artık. Artık hangi video sitesine gönderirsek.
Böyle yap Osman. Tükür tükür sen. Tükür. Şşt. Osman. Bak. Hadi.
Oley! Oley! Oley!
Oley!
Yaşasın!
Hadi oley de Osman. Oley! Oley! Oley!
Kaşırıcı ağzına getir. Tamam.
Oley!
Çocuk konuşuyor, susun.
Her yemek yedi. Her şey senin için.
Osman yemek yesin diye çektiğimiz çilelere bak ya.
Tamam, tamam.
Tamam. Al paşama.
Altı üstü bir pilav ya.
Al paşama. <laughs>
Abi yağ oldu bu minicik.
Bay bay.
Bay bay yap hadi, bay bay yap, kapatalım.
Bay bay.
Bay bay.
Hadi görüşürüz Ümüş ablacığım.
Hadi bay bay bay.
Osman Gürbüz.
Woo!